Arkadaşlar herkese merhaba. <clears throat> Bugünkü videoda Cemile'nin Köy Hayatı'nın kanalının ne kadar para kazandığına bakacağız. Bu kanalı benden istemiştiniz. Bayağı bir önce istemiştiniz. Yapmak şu zamana anca nasip olabildi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi videoların büyük bir çoğunluğunun 20 dakikanın üzerinde olduğunu görüyoruz. 32 dakikalık, 21 dakikalık, 30 dakikalık videoları var. Videoları gayet uzun. Zaten bildiğiniz gibi köy hayatı kanallarında bu tarz şeyler çok sık oluyor. Yani uzun videolar çok sık yapılıyor. Genelde yemek ile alakalı videolar çekmiş ağırlıklı olarak, yaptığı yemeklerle alakalı. Ben bu kanal için 1000 izlenmeye 8-9 lira gibi bir tahmin yapacağım. Hatta 8 lira diyelim biz. Ve şimdi bakalım Social Blade'den ne kadar izleniyor. Şu anda Social Blade sitesindeyim görmüş olduğunuz üzere. Buraya hemen yazıyoruz. Cemile'nin Köy Hayatı. Evet, çıktı zaten gördüğünüz gibi. 140 bin izlenmesi var gördüğünüz gibi son bir ayda. Ne demiştik? 8 lira demiştik. Biz buna kabaca 1000 lira falan diyebiliriz aşağı yukarı aylık gelir olarak. 1000-1200 arası bir aylık gelir var kanalın. Yani diyebiliriz ki bu kanalın aylık geliri, Cemile'nin Köy Hayatı kanalının aylık geliri 1200 lira civarında. Tabii bu kadar gelir düşük olunca haliyle vergi ve sigorta gibi diğer giderler de genelde muaf oluyor. Zaten gelir çok düşük. Video çekme sıklıklarına bakacağım şimdi ben. Her gün çekmiş video. Bu kanal bence ilerleyen zamanlarda güzel sonuçlar alacaktır. Abonesi biraz daha artması lazım. 13.000 abonesi var. Şu an kötü olsa da ilerleyen zamanlarda çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Videom buraya kadardı. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.